Uyan Halim uyan, uyanmaz olur.
İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel. Bu gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel.
Buradan inşallah geleceğin sanatçıları çıkacak, edebiyatçıları çıkacak, Zeytinburnu'nu yönetenler çıkacak. Zeytinburnu Belediyesi'nin bu tarz faaliyetlerini okul dışında edinebilecekleri destekleri vermeye çalışıyoruz. Ekim ayından itibaren okulların açılmasıyla bilgi evlerimiz için de yeni bir dönem daha başlayacak. Zeytinburnum'uzdaki güzelim çocuklara layık olacak şekilde eğitimimizi, müfredatımızı, atölyelerimizi, seminerlerimizi zenginleştirerek, geliştirerek bilgi evi modelini inşallah daha da yukarıya çıkacağız.